Aracımız iki bin on iki model Megane üç. Araca birçok modül uygulamaları yaptık. Şimdi onları göstereceğiz. İlk başta kilit açıp kapattığımızda korna onay sesi olan cuk cuk modülü montajı yaptık. Anahtarı verelim abi. Bir kontağı parkları açabilir misin? Önce kontağı aç. Araca ayna dahil gizli montaj Amerikan park uygulaması yaptık. Gündüz ledlerini orijinal çalışacak vaziyette. Şu şekilde kontakla beraber fazla yanıyor. Parkları açar mısın? Parkları açtığımız zaman kısılıyor. Parkları aç kapat. Orijinalinde nasılsa o şekilde orijinal tesisat kullanarak gündüz led uygulaması yaptık. Amerikan park yaptık. Amerikan Park'a şurada yanan gündüz ledleri, aktif olmayan gündüz ledlerini de Amerikan Park'a dahil ettik. Amerikan Park'a aynalar da dahil. Ee, çalıştır abi aracı. Selektör at. Selektör modülü yaptık. Selektör attığımız zaman sislerimiz, kısalarımız ve uzun farlarımız her şey yanıyor. Basılı tut. Bu şekilde her şey yanmış oluyor. Sağ sinyal ver. Sağ sinyal verdiğim zaman bu taraftaki gündüz ledleri ve sinyaller her şeyi kesiyor. Bırak sinyali. Amerikanlarımız tekrardan devreye giriyor. Aynalar dahil. Arka sisleri yakar mısın abi? Arka sislerine de çiftleme yaptık. Artık iki sisimiz de aktif bir şekilde yanıyor. İyi günlerde kullanılsın.